Almanya'dan yola çıkan Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot hava savunma sistemlerini taşıyan gemi Hatay'ın İskenderun limanına ulaştı. Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot hava savunma sistemlerini taşıyan Sisha Swace adlı 24 bin gross tonluk 196 metre boyundaki Danimarka bandıralı gemi sabah 06.30 sıralarında İskenderun körfezinde göründü. Almanya'nın Lübeck kentine bağlı Travemünde limanında 8 Ocak'ta yola çıkan gemi, İskenderun Limak Port Yardımcı Kaptanları, römorkörler ve İskenderun Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın güvenlik önlemleri altında limana yanaştı. Türkiye'nin NATO'dan talep ettiği Patriot hava savunma sistemlerinin parçalarını taşıyan ve İskenderun limanına demirleyen Sisha Swace adlı Danimarka bandıralı geminin hangar kapağı açıldı. Liman ve gemi personeli askeri araçları titizlikle liman sahasına indirdi. Limak Port görevlilerinin liman sahasına inen askeri araçların güzergahını belirleyerek araçlara yön verdiği görüldü. Gemide 300 araç, 100 konteyner, 400 askerin bulunduğu öğrenildi. Almanya'dan gelen Patriot hava savunma sistemlerinin Kahramanmaraş'ta, Hollanda'dan gelenlerin ise Adana'da konuşlandırılacağı bildirildi.
Devam edin böyle araçlar.
Almanya'dan gelen sistemi taşıyan gemideki malzemelerin yüklendiği 45 aracın konvoy halinde Kahramanmaraş'a hareket ettiği ve kurulum çalışmalarına da vakit kaybetmeden başlanacağı vurgulandı. Bu arada Hollanda hükümeti ve meclisinin daha önce NATO'nun talebi doğrultusunda gönderilmesine onay verdiği, Türkiye'nin Suriye sınırına konuşlandırılacak Patriot hava savunma sistemlerini taşıyan ve dün akşam saatlerinde İskenderun körfezine demir atan Cebeli Tarık bandıralı Louis Ruse adlı 18 bin gross tonluk geminin de limanın yaklaşık 4 mil ilerisinde bekleyişini sürdürdüğü gözlendi.